Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi soru hangisi söylenemez sorusu. Ne diyor? Bir çevreci gözüyle baktığımızda işte yerkürenin durumunu hiç de iç açıcı olmadığını söyleyebilirim diyor. İşte buna şaşırmayacaksınız. Çünkü ben bunu daha önce söylemiştim. Sonra bunu şeyle en son işte kralın çıplak olduğunu görürsünüz ve dile getirirsiniz ama size kimse inanmaz. Çünkü herkes kraldan çok kralcı olmuştur vesaire diyor. Şimdi hangisi söylenemez? Baktığımızda bir kere Bursa, Denizli ve Edirne direkt paragrafla alakalıdır. Tamam mı? İşte doğal kaynakların bilinçsiz kullanılması dünyanın geleceği açısından büyük bir yıkıma sebep olabilir. İşte kişisel çıkarlarla şu kraldan çok kralcıya açıklar Denizli. Kişisel çıkarlarla çevre bilinci arasındaki denge doğa aleyhine işlemektedir. Evet, yeterli düzeyde çevre bilincinin oluştuğunu söylemek yanıltıcı olabilir. Doğru. Şu birazcık daha yorumdur. Hani söylenenlerden biraz bizim yorumumuzdur. Her ne yapılırsa yapılsın insanların bir çevre felaketine maruz kalması kaçınılmazdır. İşte paragrafın bir yorumu. Hani değerlendirilebilir, değerlendirilebilir. Belki daha yani yanlış olma ihtimali olabilirdi ama çok daha net bir yanlışımız var. Doğa mirası yerler ki bu şekilde bir yerden bahsedilmiyor. Ancak yöneticilerin ortak kararıyla yapılaşmaya açılabilir diyor. Yapılaşmaya açılmasıyla alakalı zerre bir şey yok. Dolayısıyla cevabında olması lazım. Ceyhan. Net bir şekilde. Geçelim 21'e. Şimdi hangisi sırasıyla getirilmelidir diyor. Hoş geldin. Şimdi ben burada hani ünlemi düşünürüm. Nokta da düşünülebilir. Şu an şuralarda bir yanlış yok diyebiliriz. Şimdi sana bezler, mamalar alınacak, kıyafetler, oyuncaklar, kitaplar. Buraya 3 nokta gelmeli. Çünkü bitmemiş bir ibare söz konusu. Tamam. 3 nokta olmayan elediğimizde Bursa ve Edirne gitti. Evet. Gelelim diğer kısma. Sünneti ne zaman yaparlar bilinmez ama okuldan önce aradan çıkar muhakkak demiş. Burada nokta olacak. Soru işareti gitti bu seçenekte. Daha fazla uzamıyorsun. Bir de kalem, çanta, defter. Ne çok masraf varmış meğer. Tamam mı? Burada ünlem gelebilir. Öğrencilik bitince nişanlanırsın. Düğünü nerede yapacağınızı da babana danışırsın diyor. Öğrencilik bitince nişanlanırsın. Şimdi buraya bizim virgül koymamız lazım. Noktalı virgül olmaz. Niye olmaz? Çünkü noktalı virgül kullanılabilmesi için sıralı cümlelerde muhakkak bir yerde bir virgül kullanılmalı. Buraya baktığınızda böyle bir şey göremiyorsunuz. Denizli de elenmeyen tek seçenekti. Bunu da eliyoruz. Evet, dolayısıyla cevap A olacak. Şimdi 22 ve 23. sorular birbiriyle bağlantılı sorular. Genelde bu tarz sorularda nasıl oluyor? Biri uzun, diğeri kısa yanıtlı olmak üzere iki soru oluşturuluyor. Şimdi paragrafa bakalım. İşte gergedan sürülerinin Kuzeybatı İspanya'da ortaya çıktığı, görüldüğü söyleniyor ve burada bir yavru gergedan bir mağaraya giriyor ve ölüyor. Daha sonra 1970'te İngiliz mağara araştırmacıları bu işte fosilin bir eşeğe ait olduğunu, daha sonra uzmanlar tarafından tarih öncesinde yaşamış bir ayıya ait olduğunu söylüyorlar ve Madrid'e götürmeye çalışıyorlar. Yöre halkı da turistik kaygıyla, maddi kaygıyla bu konu üzerinde duruyor. Ve 2000 yılına gelindiğinde işin ehli Ana Pinto Leono tarafından işte bu yanlışlıklar silsilesi düzeltiliyor ve işte ayı sanılan hayvan aslında bir gergedandı denilerek paragraf sonlandırılıyor. Şimdi paragrafa bakalım. Hangisi söylenemez diyor. Tarih öncesine yönelik çalışmalarda hata olabileceği, tabii hatalar silsilesi oluyor. B'de fosilin mağara içinde bir şekilde korunmuş olduğu, yani günümüze geldiğine göre bir şekilde korunmuş. D'de fosillerin tespitinin ayrı bir uzmanlık gerektirdiği, tabii yani defaatle düzeltildiğine göre ayrı bir uzmanlık gerektiriyor. Yöre halkının fosilin daha çok ticari, tabii ki yani turistik kaygıyla zaten hareket ediyorlar. Ama C'ye baktığımızda bölgede yerleşimin bilinenden çok eskiye dayandığı ile alakalı herhangi bir ibare yoktur. Dolayısıyla cevap çok net bir şekilde Ceyhan. 23. Bu parçada gergedan ile aşağıdakiler hangisi değinilmemiştir? Gergedan, yavru bir gergedan diyor. Yöre halkının gergedana ilgisi maddi kaygıyla olduğunu söyledik. Fosilin hangi bölgede bulunduğuna işte İspanya'nın bölgesi demişti. Başka hayvanlara benzetildiğine tabii birkaç kere değişiklik oluyor. Yanlışlıkla sürüden ayrıldığına dair herhangi bir ibare yok. Sadece mağaraya girmiştir diyor. Dolayısıyla cevap ne olacak? Edirne. Evet, 24. soruya bakıyoruz. Güney Afrika'da bulunan Tautona madeninden bahsediyor. İşte yaklaşık yerin 3,5 kilometre altında bir madenmiş bu ve 3 farklı asansörle iniliyormuş. Yaklaşık tabii yerin altında yer aldığı için jeotermal ısıdan kaynaklı olarak kayalar çok ısınıyormuş. Bunu da işçiler için dayanıklı kılabilmek adına soğuk su pompalanıyormuş burada. Bir tehlike varmış, her an çökebilirmiş ve yönetici demiş ki en derin maden tatil yapılacak yer değil. Şimdi bakalım hangisine ulaşılamaz. Bazı uygulamaların madende işleri kolaylaştırdığını, özellikle işte şu su pompalanması vesaire. Yüzeyden en uzak altın madeninin Afrika'da olduğu, tabii yöneticinin söylemiş olduğu cümle şurada.
En derin maden diyor. Madencilerin risk altında olduğu, tabii her an tünelin çökme tehlikesi var. İşte derinliğin artmasının çalışma koşullarını zorlaştırdığında kesinlikle. Ama madene inmek için değişik yöntemler kullanılmıyor. Yani 3 tane asansör varmış. 3 farklı asansörle iniliyormuş. Tek yöntem asansörle inme yöntemi. Dolayısıyla cevabın Denizli olması gerekir. 24. soruda bir anlatım bozukluğu vardır. Yavaş yavaş çıkıyor. Cevap Ceyhan olmalı. Gereksiz sözcük kullanımından kaynaklı olarak. Sana vermeyi unuttuğum 3-5 kişisel özel eşya. Şimdi kişisel ve özel. Bunlar aynı manaya gelecek sözler. Gereksiz sözcük kullanımı duruluk ilkesine aykırılık olarak düşünebiliriz. Şimdi aşağıdakilerin hangisi doğru verilmiştir diyor. Arkeolojik keşifler ile jeolojik keşifler ile ve anlamında kullanıldığı için bir bağlaçtır. Gitti. Jeolojik evrim nasıl evrim? Jeolojik bir sıfattır. Tamam, eleyemiyoruz. İçin bir edattır. Dolayısıyla cevabın Adana olması gerekir. Evet, 27. soru. İşte paragraf 2 ayrılmak istense hangisiyle başlar ikinci paragraf? Kısacası şöyle söyleyebiliriz. İşte günümüzdeki cep telefonu, televizyon hizmeti, internet bağlantısı ne kadar verimli kullanıldığıyla alakalı başlayan bir paragraf. Daha sonra işte çoğu zaman teknolojik cihazların bir hevesle alındığı, yani israf düzeniyle alakalı şu ikiden itibaren bütün cümleler ki çoğu zaman zaten işte fakat demiş, D daha bağlacını kullanmış vesaire. Kendinden önce de ima var zaten, ikinin dışında çok da başka bir seçenek düşünülemez bu soruda. Dolayısıyla cevap Adana olacaktır. Evet, 27. soru. İşte paragraf 2 ayrılmak istense hangisiyle başlar ikinci paragraf? Kısacası şöyle söyleyebiliriz. İşte günümüzdeki cep telefonu, televizyon hizmeti, internet bağlantısı ne kadar verimli kullanıldığıyla alakalı başlayan bir paragraf. Daha sonra işte çoğu zaman teknolojik cihazların bir hevesle alındığı, yani israf düzeniyle alakalı şu ikiden itibaren bütün cümleler ki çoğu zaman zaten işte fakat demiş, D daha bağlacını kullanmış vesaire. Kendinden önce de ima var zaten, ikinin dışında çok da başka bir seçenek düşünülemez bu soruda. Dolayısıyla cevap Adana olacaktır. Evet, soru cevap şeklinde oluşturulan bir soru. 28. soru. Şimdi daha çok burada konu olarak neyi ele aldığını anlatıyor birinci sorunun cevabında. İkincisinde de yöntem üzerinde duruyor daha çok.
Baktığımızda işte Ceyhan'a bakalım, ne tür resimler yapıyorsunuz? Felsefe olarak temanız nedir? İşte kadın üzerinde durduğunu söylüyor. Daha sonra sanatınızı icra ederken çok detay çalışması yapmanız gerekmiyor mu? Bu sizi nasıl etkiliyor diyor. Burada bir yöntem üzerinde durmuş. Dolayısıyla net bir şekilde Ceyhan diyebiliriz. Açık bir soru. Baktığımızda zaten yani çeldiricisi yok gibi. İşte boya çeşitleri demiş. A gitti. B'ye bakalım. Siz tarzınızı nasıl tanımlıyorsunuz ve çalışmalarınızda vermek istediğiniz mesaj nedir? Yaptığınız eserin başarılı olabilmesi sizce koşulla alakalı bir şey yok. İkincisi kesin gitti. Resim yaparken çektiğiniz zorluklara dair herhangi bir ibare yoktur. Türkiye'de sizin temanızı sanat eserlerinde hedefe ulaşıyor mu? Hedefle ya da sonuçla alakalı bir şey söylenmemiş. Dolayısıyla cevap Ceyhan olacaktır. Şimdi 29. soru. 2007 yılında Türkiye'de kan tedariğinde merkezi bir sistem oluşturmak için yasa çıkarılmış. Neyse, yasa ne diyor? Hastane tabanlı bir sistemden bölgesel kan nakil ve bağış merkezlerine dayalı merkezi bir sisteme geçiş öngörülmüştür. Bu durum. Bu durum nedir? Şu an renkli olan kısım. Bu da neyle alakalı? İşte yeniden düzenleneceği Bursa'yla alakalıdır. Cevap Bursa olacak. Evet, sanatla alakalı bir paragraf. İlgili yerlerin önemli gördüğüm noktaları çizmişim. İşte yaratıcı bir çaba oldu, toplumsal bir çaba oldu, işte beslenme kaynakları, estetikle bir araya gelmesi, işte her şeyin değil de süzülerek seçici olması ve somutlaşması, gerçeğe dönüşmesiyle alakalı bir ifade de var burada. Ve sanatçının ve sanatın özel olduğuna dair bir ifadeyle bitirmiş paragrafı. Hangisine ulaşılabilir diyor. Sanat süreç içerisinde kendini geliştiren, burada tekamülden bahsetmemiş. Tabii şurada hafif bir ima var gibi. Bu çaba uzun solukludur, ateşlidir, yakıcıdır ama uzun soluklu olması onun kendini geliştirdiği anlamına gelmiyor. Tekamülden bahsetmiyor, gelişimden bahsetmiyor. Sanat ortaya çıkaran sanatçının yeteneğidir. Yetenekle alakalı herhangi bir ifade de yok burada. Sanat hayata ve hayallere biçim verir. Yani şurada biçim vermesiyle alakalı bir durum vardır. Cevap dolayısıyla yalnız 3 olacak. Tekrar söylüyorum. Yani belki 1-3 düşünülebilir ama kendini geliştiren bir çabadır demiyor. Kendini geliştirme, tekamülden bahsetmiyor, gelişimden bahsetmiyor. Sadece uzun soluklu olduğunu söylüyor. Dolayısıyla cevap Ceyhan. Hangisi sıfat değildir diyor. Yeni bir gün, nasıl bir gün? Yeni sıfattır, niteleme sıfatı. Yüzlerce kuş sıfattır, belgisiz sıfat. Bir nokta belgisiz sıfat. Usta bir balık avcısı. Nasıl balık avcısı? Usta sıfat. Sağlıklı başlamak. Nasıl başlamak? Sağlıklı. Yalnız nasıl sorusunu burada fiilimsiye sorduğumuz için bu sorunun Karşılığı zarf olacaktır. Dolayısıyla cevap Edirne. Evet, 32. soru hangisi söylenemez demiş. Evet, korkuyla başlayıp matematikçilere <laughs> bağlanan bir paragraf. Hangisi söylenemez? İşte korku değişik duygulara yol açabilir diyor. İnsanı bazen yönlendirir, bazen güç verir, bazen de zayıflatır diyor. Ve bunun gibi başka bir duygu da yoktur zannedersem diyor. Değişik sonuçları yol açabilir. Matematik ve genel olarak bilimden herkes korkar. Çünkü bu bilinmeyenin yarattığı korkudur aslında diyor. Herkes korkar, matematikçi de korkar diyor ama matematikçi bu duyguyu yener, edilgen kalmaz, pasif değildir. Kolay kolay pes etmez, kaybetse bile en azından savaşır diyor. Hangisine ulaşılamaz? İşte insanda her zaman aynı etkiyi doğurmadığı ilk cümlede var. Diğer duygulardan daha kuvvetli olduğu hemen hemen ilk cümlenin son ifadesi. Bazen olumlu bazen olumsuz ilk cümle. Genelde ilk cümle üzerinden gitmiş zaten. Bilmemekten kaynaklandı. İşte şurada bilinmeyen duyulan diyerek. Dolayısıyla cevabın ne olması lazım? Cevap Adana olması gerekir. Evet, 33 ve 34. sorular birbiriyle bağlantılı sorular. Bir önceki soruda olduğu gibi biri kısa, diğeri uzun yanıtlı soru. Şimdi burada ne diyor? Mavi kelebekten bahsediliyor. İşte 1979 yılında son büyük mavi kelebek de öldü. Jeremy Thomas bunun nedenini biliyordu. Nedeni neymiş? İşte kelebeğin tırtılları hayvanların otlatıldığı yamaçlarda yaşayan kırmızı karınca türünün larvasıyla besleniyordu. Ancak işte bir takım toprak kullanımı değişti. Koyun ve sığırlar otlaklarından oldu. Karıncalar azaldı ve kelebekler de yok oldu. Dolayısıyla yani doğayla oynanınca bunun değişik sonuçları yol açabiliyor. Bunu söylemiş. Thomas'ın meslektaşı David Simcox gönüllüler toplayarak otlayan hayvanların geri getirilmesini ve İsveç'ten tırtıl ithal edilmesini sağladı. Daha sonra da doğal düzen yeniden sağlandı diyor. Şimdi baktığımızda hangisine ulaşılamaz? Şimdi doğal dengenin bozulması zincirleme sorunları beraberinde getirir. Evet, özellikle şurası, şu paragrafın şu kısmı onunla alakalıdır. Denge bozulunca birbiriyle bağlantılı sorunlar ortaya çıkmış. İnsanların doğaya olumsuz etkisi bilinmeyen pek çok sorunu tabi tahmin edilemiyor, öngörülemiyor. Daha sonra ortaya çıkıyor. Ekolojik dengenin sağlanmasında farklı coğrafya, özellikle burada İsveç'te bir araya gelinmiş. Bozulan bir ekolojik sistemin yeniden kurulması, tabi yani ne diyor? 20 yıl süren bir çaba. Dolayısıyla yeniden kurulması uzun bir süreyi almış. 20 yıl az bu zaman değil.
34'te kısa yanıtlı sorumuz mavi kelebekle ilgili hangisine değinilmemiştir? Tabii 5 santim vesaire demiş. Fiziksel özelliğine değinilmiş. Beslenme biçimi işte kırmızı karınca larvaları falan dendiği için Bursa'da eleniyor. Yaşadığı bölge işte İngiltere, İsveç vesaire. Yok olma riskinin de söylüyor işte ama çoğalma şekliyle alakalı herhangi bir ibare yoktur. Dolayısıyla cevabın Denizli olması gerekir. Evet, 36. soru. Asıl vurgulanmak istenen nedir diye soruyor. Bu da işte okul öncesi öğretmenleri için ne diyor? Amaçsızca koşan, malzemeleri kötü kullanan, oyuncaklarını paylaşmayıp grup etkinliklerine katılmayan vesaire. Hani çocuklar bu davranış ortak sorundur. Okul öncesi öğretmenleri için bu durum ciddi sorunlara yol açar diyor. Ama genel itibariyle şuralarda bunun nedenleri üzerine duruluyor. Paragrafta da asıl üzerine durulmak istenen sorun değil. Bu sorunun neden kaynaklandığıdır. Bu da Ceyhan'la alakalı. Okul öncesinde sınıf düzenini bozan öğrenci davranışlarının çoğu farklı davranışlarının çok farklı sebepleri olabilir diyor. Dolayısıyla cevap Ceyhan'dır. Çok da çeldiriciler güçlü de değil bu soruda. Evet, bu parçanın yazarının aşağıdakilerden hangisini söylemesi beklenemez diyor. Paragrafta şey diyor işte hani sorumluluğunu alamayacağı davranışları genelde başka bir şey üzerine yıkmak. Buna da içimdeki şeytan olarak tanımlamış. İçindeki şeytan olarak tanımlamış. İşte her türlü olumsuz sonuç doğuracak tüm davranışları ona bağlıyormuş. Ama bunun bir kaçamak yolu olduğunu söylüyor ve bunun temel sebebinin gerçekleri görmekten kaçma yönelimi olduğunu söylüyor ve hangisini söylemez diyor. Kim ne derse desin aslında herkes yapıp ettiğini ve sonuçlarının farkındadır. Bir şekilde kaçamak yolu olduğunu söylediğine göre farkındadır. İnsan elinde olmayan sebeplerle bile olsa yaptıklarının sorumluluğunu taşımalıdır. Yani olabilir. Davranışların sonucunu üstlenmekten korkanlar ancak zayıf insanlardır. Evet. Şimdi burada belki Edirne tam çıkmıyor gibi, yani nereden çıkartacağız? İşte nefsimin şefkat ve ihtimam. Yani şurası Edirne'yi açıklayabilir. Ama Bursa'ya baktığımızda kendimizi haksız yere eleştirmekten, halbuki eleştirmediğimiz için zaten bu sonuçlar doğuyor dediği için cevabın Bursa olması lazım. Bursa tam tersini iddia etmektedir. Evet, paragraf oluşturma sorusu. Bu tarz sorularda evvela bir giriş paragrafını bulmamız gerekir. İşte ayrıca demiş, bunun sebebi demiş, sözlü anlatım bu özellikleriyle demiş. Ya bunlar giriş cümlesi olmaya haiz değil. Birle başlayacağız normal olarak. Bir olmayanları elediğimizde zaten otomatik olarak Bursa, Denizli ve Edirne gidiyor. Birden yazma becerisi öğrencilerin uygulamakta en çok zorlandıkları dil becerisidir. Buradan nereye atlamalıyız? Her ikisi de 3'ü işaret ediyor zaten.
Bunun sebebi yazarken karşılıklı etkileşimin olmaması, bireyin kendini ifade etmede yaşadığı güçlükler ve ayrıca dil bilgisi kurallarını yanlış uygulaması endişesi. Tamam. Daha sonra 2 mi 5 mi? Ona karar. Ayrıca sözlü anlatım. Ayrıca sözlü anlatım dediğine göre ilk önce bir sözlü anlatıma girmesi gerekir. Bu durumda 5 daha mantıklı. Öte yandan sözlü anlatım sırasında yapılan hatalar daha az dikkat çekmekte derken ayrıcayla onu oraya bağlayacak. Cevabın bu durumda Ceyhan olması gerekir. Parçanın akışına hangisi getirilmelidir diyor. Esasında burada bir önceki ifade ya da bir sonraki ifadeye bakacağız çoğu zaman. Burada birincisi yolculuk etmek, ikincisi okumak dediğine göre şu kavramlardan, yani birincisi ikincisine dair bir ibare bulmalıyız. Bu da Ceyhan'da var. Ne diyor Ceyhan? Hayatım boyunca hayatımı bütünleyen, etkileyen ve değiştiren ikinci büyük gücü keşfetmiştim işte. İlk önce birincisini söylüyor, sonra ikincisini. Yani oradaki kritik kavrama dikkat etmemiz gerekiyordu. Gelelim son soruya artık. Burada otonom araçlarla alakalı bir paragraf olmuş. Hangisi ile alakalı bilgi verilmemiştir diyor. Sürüşle ilgili riskleri en aza indirdiğine, işte fren yapan ve park halindeki araç, işte kamera sensörlerle vesaire bunu en aza indirdiğini söylüyor. Farklı özelliklere sahip kesinlikle. Sistemsel yapım belli bir uyum gösterdi. Bunların hepsi hemen hemen paragrafın ilgili noktalarında vardır. Ancak burada olmayan şu. Hepsine tek tek bakmaktansa olmayana bakalım. Teknolojik gelişmelerle sürekli yenilendiğine dair, muhakkak yenileniyordur. Ama yenilendiğine dair herhangi bir ibare yok. Herhangi bir ibare olmadığı için ki biz bunu kendimiz yorumlayabiliriz. Ya bunların hepsini yapan adam gelişme, teknolojik gelişmelere bağlı olarak da yenilenebilir diyebilir ama bu bizim yorumumuz olur. Dolayısıyla sadece yorum olur. Paragrafta buna dair herhangi bir ifade olmadığı için cevabın Denizli olması gerekir.